Şimdi Kürdinyolar.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ne yapıyorsun hayran?
Sen ne yapıyorsun? Ben buradan direkt
Tamam başı.
Ha, haşa haşa.
Nasıl gidiyor? İyi gidiyor. Kurbanı kaymı? Kurbani.
Oğlum
Kurbani ne yapıyorsun sen?
E, sağ olasın, sen ne yapıyorsun yavrum?
Eyvallah kurbani. Ne yapıyorsun?
İsene haran.
Çay, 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 çay.
Seni orina hayra hayra.
Bana kaybedi.
Da hayra.
Bana bana. Bana bana.
Hay. Aşağı e aha böyle çocuk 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 kırı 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 kaynıyor.
Kırı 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 kaynıyor. Kırı kaynıyor. Kırı kaynıyor.
Bak şimdi tipe bak ya.
Kırı kaynıyor. Ya, ya seni seni Nabzi Ferrari.
E, hala hala çocuk ya. E kardeş kardeşlik sen atlıyorsan.
Yok kardeş ben ne anlayayım?
Bak ben ben atlıyorum bak bak beni çek beni.
Anlatma bak.
Çekil oradan lan.
Bana bana.
Uzatın oğlum o ne o ya?
Uzat uzat.
Ben askerdeyken çavuştum. Bak şimdi. Kaldır bakayım.
Ayağın kırılmasın.
Yok canım ben dağlarda kaç kere dağlarda.
Aman gözün seveyim ha.
Yok yok hayran dur.
Yapacaksan hiç yapma.
E, hayran bir saniye.
E tamam buyur kardeş.
E, atlayak yok.
E tamam buyur.
Hele herkes bakayım mı?
E bakayım.
E, bakan kim bakıyor ama?
Bakayım bakayım. Bakayım.
He, hele.